Merhaba arkadaşlar. Bu hafta AHTAPOT Paul'a hoş geldiniz. Kasım ayının ilk haftasındaki maçları değerlendireceğiz. Tahminlerde bulunacağız. Yanımda Eren Star var bildiğiniz gibi. O her hafta zaten konuğumuz biliyorsunuz. Hoş geldin abi.
Hoş buldum kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim. Sen nasılsın abi?
İyi olmaya çalışıyoruz Allah'a şükür.
Süper. Bu hafta ekstradan konuğumuz Usame abim. O da zaten ilk hafta vardı. Bu hafta tekrardan yanımızda. Hoş geldin abi tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi.
Geçen hafta nasıl geçti?
Nasıl gidiyor hafta? Zor maçlarda oynadığım tahminler gelmedi. Onun dışında iyiydi diye düşünüyorum.
Kaç yapmıştın? 11'de 7 gibi bir şey yaptın herhalde. City maçını da eklersek.
Evet, 11'de 7 gibi bir, aynen öyle. 11'de 7 gibi bir skor elde ettik. Olduğu kadar.
Ben daha iyi yaptım Erhan'dan. Erhan'dan daha iyi yaptım.
Evet.
11'de 8.5 diyebilirim. Bir maç hakkında iki tahminim vardı. Biri geldi. Bu hafta daha iyi olacağız inşallah.
Evet.
Çünkü bu haftanın maçları da güzel gibi duruyor. Bakalım hayırlısı.
Bakalım.
Yani ben de şöyle çok iddialı değilim ama grupça düzenlediğimiz Dünya Kupası tahmin yarışmalarımız var.
O zaman
Orada birinciliğim olmuştu son Dünya Kupası'nda. Öyle bir iddiam var diyelim. Yani maç skoru tahmin ediyorduk.
Hadi bakalım.
süper. İyi, o zaman başlayalım diyorum. Bence bu hafta misafir olarak gelen Usame abimle başlamak istiyorum ben. Önce.
Şimdi benim ilk maçım burada Fenerbahçe Trabzonspor maçı. Ben burada Trabzonspor'un stoperleri biraz kazma diyebileceğimiz türden stoperler ve topa çok hamleli oynuyorlar. Gelen ortalara, işte ara paslara falan filan. Ben Trabzonspor stoperlerinin bolca korner yapacağını düşünüyorum. Fenerbahçe bastıracaktır ilk yarı ve ilk yarı daha çok korner kullanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Akıllara ne geldi?
Beşiktaş Trabzonspor maçı Ryan Baniya.
Beşiktaş Trabzon maçı. Aynen öyle. İzleyenler bilir, tam sadece kendi başına 5 tane korner yaptırdı. O gün de güzel bir şey yapmıştık biz de.
Hı hı.
Çok detay vermeyelim.
<laughs>
Ben Fener Trabzon almadım.
Ben de almadım.
Sana geçelim o zaman.
Tamamdır. Eren abi sen.
Benim ilk maçım Newcastle Arsenal. Newcastle Arsenal maçı karşılıklı gol var ve 2.5 üst aynı anda olabileceğini düşünüyorum. Aralarında oynanan son 10 maçta da karşılıklı gol var olmamış. Bakın yok. Hep 2-0, 3-0, 1-0, 0-0, 4-0. 10 maçta da karşılıklı gol var yok. Atamamışlar.
Bu maçta bunu kıracaklardır. Arsenal deplasmanda çok gol yemeyen bir takım. Newcastle'da kendi evinde çok gol yemiyor ama ben güveniyorum ya. İki takımın da hücum silahları iyi abi. 2-1, 3-1, 3-2 böyle enteresan skorlarla karşılaşabiliriz bence.
Bu maça ben de ekleme yapayım. Çünkü benim de tahminlerim arasında bu maçta var. Arsenal Newcastle. Bildiğiniz gibi Arsenal West Ham'a kaybetti 3-1 geçtiğimiz günlerde. Bence Arsenal'ın bir toparlanması gerekiyor. Bir aksiyon alması, yani reaksiyon göstermesi lazım. Bu maçı Arsenal en az 2 gol atar diyorum ben de.
Vallahi ben de bu maçı düşündüm ama tahminde bulunmadım.
Evet.
Hani ben de Eren'inki gibi KG var düşünüyordum ama almadım tahminlerime. İkinci maçıma geçeyim o zaman.
Evet, buyur.
Benim ikinci maçım Everton Brighton. Brighton kapanan takımlara karşı oynamayı çok seviyor. Hani Brighton'a karşı kapanamazsın. Kapanırsan yersin 2 golü. Diyorum ki burada ben Brighton Everton'a en az 2 gol atar. Kazanır da diyebilirsiniz ama daha garantiye gidelim. En az 2 gol atar diyelim Brighton.
Riskli maç bence.
Tamam.
Çok riskli görünüyor.
Yani ben Usame'ye katılıyorum. Ben ikinci maçımı söyleyeyim. Benim ikinci maçım Fulham Manchester United. Ben çok enteresan bir tahminde bulunacağım bu maç için. İlk yarı Fulham daha çok korner kullanır. Tahminim bu yönde. Çünkü Fulham bu sene kendi evinde oynadığı bütün maçlarda ilk yarı daha fazla korner kullanan takım olmuş.
Enteresan.
Ama ligde. Yani hiç sapmamış bu. Bu maçta da sapmaz. Manchester United'ın kötü bir performans sergilediğini düşünüyorum. Fulham da bu sene o kadar iyi değil. Geçen sene daha ileride ama yani karşınızda Manchester United'ı bulmuşsunuz. Bence bir şeyler yapabilir Fulham. Hatta maçı da kazanabilir ama ben ilk yarı daha fazla korner Fulham diyorum.
Enteresan.
Evet, bence de güzel bir tercih. Mantıklı, güzel bir istatistik. Benim bu haftaki tahminim Köln-Augsburg maçı. Köln en son maçında 6-0 kaybetti Leipzig'e. Bu maçta bence bir şeyleri kıracaktır diye düşünüyorum. Oyunda oynuyor. 2.5 üst, yani en az 3 gol olur diyorum bu maça. Birazcık safe bir seçim oldu ama geleceğini düşünüyorum.
Benim üçüncü maçım Burnley Crystal Palace. Ne olduğunu tahmin ediyorsunuz bence. İki tane kısır takımın mücadelesi. Palace da az gol atıyor. Az gollü geçiyor maçları. Burnley de kısır bir takım. Zorlanıyor gol atmakta. Gol atıyor ama yani hani 2'yi 3'ü bulamıyor pek diyeyim daha doğrusu. Bu maçın 2.5 alt biteceğini düşünüyorum. Yani en fazla 2 gol olur diyorum.
Tamam.
Güzel tercih. Biz seninle hep Premier Lig maçlarını, yani sen bir maç almışsın, ben bir maç almışım. Benim üçüncü maçım Brentford West Ham.
Ha, farklı.
Karşılıklı gol vara gideceğim ben. İki takımın da hücum performansını oldukça beğeniyorum. West Ham son 3 maçtır kazanamıyor ama bu maçta bir reaksiyon göstereceklerdir. Brentford da geçen hafta Chelsea deplasmanda 2-0 mağlup etti. Kendi evinde bu motivasyonla oynayacaktır. Karşılıklı gol var. Çok makul bir tercih olur.
Evet, güzel bir tercih. Ben devam ediyorum. Benim bu hafta takip ettiğim bir takım. Real Valladolid Tenerife maçı var. Valladolid evinde oynuyor. Real Valladolid'i takip ediyorum. En son maç 5 gol attılar. Tenerife ile oynadıkları maç.
Baştan alsana. <laughs> Takip ettiğim.
Abi neye gülüyorsunuz? Ne oluyor ya?
<laughs>
Abi neye gülüyorsunuz?
Takip ettiğim takım mı? Valladolid.
Bu arada harbi takip ediyorum Valladolid'i.
<laughs> Tamam, baştan al.
Abi.
Valladolid çok bilinen bir takım değil ama ben takip ediyorum son 2-3 haftadır. En son maçında tam 5 gol buldu. Tenerife ile oynadıkları maçlar genellikle çoğunlukla Tenerife kazanıyor. Ligde oynadıkları maçları. Bu sefer evinde de oynuyor ve çok gol bulduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Real Valladolid'in en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Bu şekilde.
Benim dördüncü tahminim cumartesi gününden Sociedad Barcelona maçı. Barcelona, Erhan da geçen hafta söyledi, iyi bir takım. Barcelona bu maçı vermez.
Tamam.
Hani tamam, Sociedad iyi gidiyor ama Barcelona kolay lokma değil diye düşünüyorum. Ben Barcelona kazanır diyorum direkt.
Güzel tercih.
Ben tahmin yapmadım ama bir yorum yapabilir miyim?
Tabii.
Ben Real Sociedad'ın çok iyi olduğunu düşünüyorum bu arada.
Tabii tabii.
Riskli bir tercih.
Biliyorum, biliyorum, evet riskli ama ben Barcelona'ya güveniyorum.
Tamamdır.
Benim dördüncü maçım, ben de La Liga'ya gideyim. Real Betis Mallorca maçı. Ben Real Betis'in bu maçı kazanacağını, maçın da 3.5 alt biteceğini düşünüyorum. Betis kendi evinde daha maç kaybetmedi. Çok az gol atıyorlar, çok az gol yiyorlar kendi evinde. Mallorca'da aynı şekilde deplasmanda aynı şekilde değil, tam tersi çok gol atıp çok gol yiyor. Yani enteresan bir maç olacak. Ama ben Betis'e güveniyorum. Betis bu maçı kazanır. 2-1, 2-0 gibi bir skorla. Evet.
Benim bu maçla ilgili bir tahminim var. Erhan, senin var mı?
Yok, hayır.
Ben cumartesi günkü son tahminimi yapayım o zaman, hemen aradan çıksın. Betis Mallorca maçına ben KG var dedim. Yani karşılıklı gol olur dedim. Çünkü Betis evet çok iyi gidiyor ve yani evinde iyi oynuyor. Mallorca'da deplasmanda sıkıntı yaşıyor ama Mallorca'nın tuhaf bir huyu var. Bu iyi giden takımlara karşı tuhaf tuhaf goller bulabiliyor. Barcelona'ya, Real Madrid'e. Yine büyük takımlara karşı iyi oynadığını düşünüyorum ben Mallorca'nın. Gol bulacağını düşünüyorum. İki maçtır da gol atamıyorlar.
Kardeşim 2-1 bitsin.
Tahminim bu yönde.
2-1 bitsin. Sen de kazan, ben de kazanayım.
Evet, ikimiz de aynen.
Tamamdır. Ben devam ediyorum. Bu haftaki dördüncü tahminimi yapıyorum. Dortmund Bayern Münih maçı. Benim bu hafta belki de en güvendiğim maç. Dortmund'un evinde oynanıyor. Dortmund çok tempolu oynuyor bu arada. Son maçlarında inanılmaz tempolu bir oyun sergiliyor. Bayern'e karşı ben ilk yarı ikisinin de gol bulacağını düşünüyorum. Ekstradan 2.5 üst alabilirsiniz ilk yarı. Ama KG var. Benim ana tercihimdir ilk yarı. Dortmund Bayern Münih maçı ilk yarı KG var diyorum. Hızlı bir maç olacağını düşünüyorum. Evet.
Güzel tercih.
Ben Serie A'ya geçeyim. Salernitana Napoli maçı var. Deplasmanlarda Napoli bu sene hiç puan kaybetmedi. Ligde en azından. Bu maçta da en az 2 tane gol atar diye düşünüyorum. En az 2 gol atar. Maçı da kazanır. Ama en az 2 gol. Maç kazanırı almıyorum ben. En az 2 gol atar diyorum yani.
Tamam.
Garanti bence. Salernitana Napoli maçından sonra benim cumartesi günü için 2 maçım daha var. Önerebileceğim. Pazardan daha az maç aldım ben. Antwerp Genk maçı. Klasik bir karşılıklı gol var maçı olduğunu düşünüyorum. Çok uzatmayacağım bu maç hakkında yorumum. Bir de Freiburg Mönchengladbach maçı. İlk yarı 1.5 üst veya maç sonu 3.5 üst. Hangisini alırsınız bilemem. İlk yarı 1.5 veya maç sonu 3.5. Gladbach'ın deplasmanda bu sene oynadığı 4 maçta toplam 22 gol olmuş. Yani yorum sizin. İstatistikler bence şaşırtmaz bizi diye düşünüyorum. Cumartesi için 7 maç verdim. Pazar gününe geçebiliriz.
Pazar günü için ilk tahminim Roma Lecce maçından. Lecce zayıf bir rakip Roma için. Roma evet kötü gidiyor ligde ama Roma'nın ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum zorlanmadan. Roma kazanır diyorum ben bu tahmin.
Benim geçen hafta yaptığım gibi Liverpool'a tahminde bulunmuştum. Bu hafta yine Liverpool'a tahminde bulunuyorum. Luton Town Liverpool maçı. Liverpool deplasman oynuyor. 2'den 2 diyorum. Liverpool yeneceğini düşünüyorum. Bu ara formda olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Ekleyebilirsiniz.
Eren var mı ekleyeceğim bir şey?
Ben almadım bu maçı abi.
Ben aldım. Ben Luton Town'ın bu maçta gol bulacağını düşünüyorum. Liverpool'da atacaktır. O yüzden karşılıklı gol var dedim ben. Luton Town evindeki maçlarda gol buluyor çünkü.
Güzel tahmin bence. Benim Premier Lig'den 2 maç var zaten pazar günü. Ben diğer maça gittim yine. Nottingham Forest Aston Villa maçı. Karşılıklı gol var diyeceğim ben de. Forest daha kendi evinde hiç maç kaybetmedi. Ve her maçta gol attılar abi. Adamlar kendi evinde oynuyorlar. Bir galibiyet, 3 beraberlik ama olsun. Yani hücumu kısır bir takım ama gol atıyorlar. Bu maçta da atarlar. Aston Villa'nın zaten hücum performansı çok iyi. Oyuncuları çok iyi hücumdaki. Kesin gol atarlar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var diyorum.
Tamam, bu çok iyi. Benim bu haftaki son tahminim. Bu hafta çok tahmin yapmayacağım. Real Madrid Vallecano maçı üzerinden son tahminimi yapıyorum. Real Madrid oynadığı son 6 maçın 4'ü KG bitmiş. Yani kalesinde gol bulmuş. Vallecano da son 5 maçın 3'ünü kazanıp ikisi berabere bitmiş. 4'ünde de gol bulmuş. Burada o yüzden Vallecano bir gol atacağını düşünüyorum. Deplasman bir gol atar oynuyorum. Ve benim bu haftaki tahminlerim bu şekilde son buluyor. Usame abi sendeyiz.
Güzel. Güzel. Ben pazar gününden 3. maçıma geçeyim. Heidenheim Stuttgart maçı. Biraz zor oynadım bu maçta. Heidenheim evindeki maçlarda bol bol gol buluyor çünkü. En az 2 gol atmış her maç. Stuttgart da golcü bir takım. Ben bu maçta 3.5 üst bekliyorum. En az 4 gol olacağını düşünüyorum.
Güzel tahmin. Benim pazar günü ikinci tahminim Lyon Metz maçı. Lyon bu maçı artık yeter abi yeter diyecek yani.
Abi yeter değil mi? <laughs>
Kazanma vaktim geldi yani diyecek. Maçı kazanırlar. En az da 2 gol atarlar. Maç sonu 1, 1.5 üst tahmini alabilirsiniz. Bu kadar yani. Lyon bu maçı kazanamazsa düşsünler küme abi. Bu kadar da değil ya.
Evet ya. Ben bunu aldım sonra sildim ya.
Metz de çok kötü yani. Metz de çok kötü.
Evet.
Bu tahminim var. Son bir tahminim kaldı pazar günü için benim. Usame sen söyle abi.
Benim pazar günündeki dördüncü tahminim yine zor oynadık. Ya çok zor değil aslında. Ajax Heerenveen maçı. Ajax çok kötü gidiyor. Evet, çok kırılgan bir takım. Ben kırılgan oldukları için gol de yiyebileceklerini düşünüyorum. Gol de atabileceklerini düşünüyorum. Erken gol ve atabilirler, yiyebilirler. O yüzden ilk yarı 1.5 üst aldım ben bu maçta tahmin olarak. Sen son tahminini yap.
Benim son tahminim yine Belçika Ligi'nden Union Saint Kulüp Brugge maçı. Bu maçta klasik bir karşılıklı gol var maçı bence. Yani çok gol atıyorlar bu iki takım da. Aynı şekilde cumartesi günkü maç da öyleydi. Antwerp Genk. Yani bu dört takım da çok gol atıyor. Atarlar, karşılıklı gol var olur. 2.5 üst olur. Ya ben var alıyorum. Sizi bilemem artık.
Benim de son tahminim Wolfsburg-Bremen maçı, Werder Bremen maçı pazar gününden. Werder Bremen deplasmanda korkunç gidiyor yani. Tüm maçlarını kaybetti ve gol yiyorlar sürekli. Hani Wolfsburg kazanır da diyebilirsiniz ama benim buradaki tahminim Wolfsburg en az 2 gol atar olacak. Son tahminim de buydu.
Ben o maçı alacaktım. Ama vazgeçtim. Wolfsburg kazanır diyecektim o maç hakkında.
O da olur, evet.
Yorumum bu olacaktı. Beşiktaş hakkında yorum yapacağım sadece. Kısa bir yorum.
Tamam.
Tamam.
Beşiktaş çok eksik. Beşiktaş aşırı eksik. Yani bilmiyorum. Deplasman 1.5 alt alınabilir.
Olabilir.
Evet.
Yani
Olabilir. Beşiktaş'a güven olmaz bu dönemde.
güvenmiyorum. Hiçbir şekilde güvenmiyorum. Beşiktaşlıyım ama hiç güvenmiyorum. Yönetim istifa diyorum buradan da. Teşekkürler.
Evet, evet.
Ben de katılıyorum.
Ben de son olarak şu yorumu yapayım. Birazdan tabii bu video yüklendiğinde sonuç belli olacak ama videodan önce Galatasaray Kasımpaşa maçı hakkında bir yorum yapayım. Ben
Maç başladı lan.
Yap yap hadi.
şu an maç başladı.
<laughs> Ulan Erhan ya. Yap yap vallahi yaptım.
Maç. Tamam. Şu an bak saat 8'i 1 geçiyor.
Ben çok net söyleyeyim. Kasımpaşa'nın golü bulacağını düşünüyorum. Bu kadar.
Saat falan var mı? Göster ya.
8'i 1 geçiyor saat. İzleyicilerimizden bize güvenmelerini rica ediyoruz.
Telefondan falan göster saati bari.
Erhan bulana kadar ben bir maç daha şey yapayım. Gözükmüyor Erhancığım. 20.01 şu an. Ben son bir maç daha hakkında öylesine yorum yapacağım.
Evet.
Alın almayın sizin bileceğiniz iş. Samsun Hatayspor maçı. Aynı Lyon'a düşündüğüm gibi düşünüyorum. Samsun da yeter diyecektir.
Bu hafta o zaman tahminlerimiz bu şekilde diyelim. Herkese başarılar diliyoruz. Ben kendi yorumumu yapayım. 6'da 5. Ben tüm söylediğim maçları oynadım. Yani tahmin olarak.
Ben de şöyle bir yorum yapayım kendim hakkında. 10'da 8 yaparsam haftaya da buradayım. Yapamazsam yokum. Yani budur.
Yani yapmasan da aramızda görmek isteriz.
Ben
Eyvallah.
aynen öyle. Bence Usame Nalbant gelebilir aramıza. Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Her türlü ağırlarız. Ben geçen hafta çok kötü bir tahmin yapmadım bence. Yani %75'lik oran iyidir. Ama bu hafta bunu 80'e çekerim diye düşünüyorum. Ekstra iki maç daha verdim. Herkese bol şans arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Herkese iyi hafta sonları diyoruz. İyi günler.
Görüşmek üzere.